Evet arkadaşlar. Şu anda değişikliği fark ettiniz mi acaba? Arkadaşlar egzoz sargı bezim vardı. Denemek anca nasip oldu. Yeni deniyorum. Egzozun tamamını sarmadım. Fotoğrafını atarım. Tamamını sarmak aklımda değildi. Böyle hoşuma gitti şimdilik. Belki ilerleyen zamanda tamamını da sararım. Hatta siz de yorumlarda belirtirseniz iyi olur. Tamamını sarmadım. Zaten yetmedi de ikinci kez sipariş vermeme rağmen ben birazcık titiz çalıştığım için, yani yarım kalan bir yere olmasın diye düşüncesiyle her yerini sarmadım. Her yerini sarmadım diyorum. Birazcık sık sık gittim. Geniş gitmek yerine. Çünkü zamanla sıcaklıktan dolayı açılma, bollaşma gibi bir şey yaparsa bir açıklık olsun da tekrar uğraşayım gibi istemedim. Bu yüzden böyle bir şey yaptım. Egzozun bir kısmı açık şu anda. Sisi barda da boya atan bir kısım vardı. Kalan bezi de oraya yaptım. Güzel durdu. Birbirini tamamladı egzozla. Hatta şurada bir size göstereyim ya. Şöyle bir duralım. Hala bezin partikülleri burada. Evet. Bezin bir kısmını buraya sardım bu şekilde. Ve egzozda da bu şekilde bir işlem yaptım. Egzozu söküp yaptım. Bununla ilgili bir video yayınlayacağım. Buradan gördüğünüz gibi boğaza kadar gidiyor. Tamamını sarsam daha güzel duracak sanırım. Ama şimdilik bu şekilde hoşuma gitti. Egzozu takarken de orada ufak bir boşluk bıraktım. Ses oradan çıkıyor bu yüzden şu an böyle. Egzoz deldiğimizde de buna yakın bir ses elde edeceğiz muhtemelen. Ama bunu normal kulakla duymama rağmen, yani duyduğumda sevmemiştim ama sürerken çok hoşuma gitti. Yani MT7'deki gibi bu tok ses chopper hissiyatını verdi. Superlight ilk kez chopper oldu benim gözümde. Cidden hoşuma gitti. Her ne kadar cırtlak bir ses olsa da hem kendine baktırıyor hem benim hoşuma gitti. Duyulmayı da arttırdı. Egzozu delebilirim bu yüzden. Çünkü şu an boğazdan geliyor ses. Egzozdan gelmiyor. Böyle gaz kapatınca falan çata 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 çok güzel <laughs> attırıyor böyle dumanı. Çok hoşuma gitti. Görüyor musunuz? Gazı kestiğim anda kaynama sesi gibi.
Çok hoş ya. <laughs> Bayıldım abi. Hiç de sevmezdim egzoz delme işlerini. Dışarıdan ne kadar bir ses çıkıyor acaba, merak ettim. Yani Superlight'ı bu aralar hızlı kullanmaya başlamıştım. Şu sesle hiç onu yapmıyorum hakikaten. Şöyle çapır edasıyla iyice böyle koltuk diyorum bak, rahatlığından dolayı. <laughs> Sele iyice böyle yayılıp tam çapır oturuşuyla 10 numara ya. <laughs> Yani bu motorda bu kadar zaman sonra tekrar bu şekilde farklı hisler yakalayabileceğimi düşünmezdim. Hakikaten çok hoşuma gitti. <laughs> Çok iyi be. Arkadaşlar videoda anlattım zaten, yani videom hazır. Birkaç edit işlemim var, daha sonrasında paylaşırım. Videoları bildiğiniz üzere artık cumartesi günleri paylaşıyoruz. O yüzden videoları da bir sıralama yapmış oluyoruz. O sıraya göre bunu da aralara bir yere sıkıştıracağım artık. Şöyle aralara kaçalım biz de. Evet, burası da benim ünlü ışıklarım. Trafik zabıta bakalım bakacaklar mı bize? Bakmadı herhalde. Zaten çapır olduğu için kendi sesi zannedebilirler yani, direkt çevirmede dikkatini çekeceğini sanmıyorum. Sadece işte boğazdan geliyor. O farklı durdu. Ne diyordum? Deminki ışıklar işte. Araçlara yeşil yanmasına rağmen sürüye güvenip insanlar yola atladıkları için ben de orada o şekilde gaz verip hatalarını görmelerini sağlamaya çalışıyorum. Onun dışında herhangi bir yerde bir yaya gördüğümde yol vermeye çalışıyorum. Ama orada insanların o şekilde davranması hiç hoş değil. Kendim şahsen yaya olarak oradan geçtiğimde bekliyorum abi, yeşil yanmasını bekliyorum yani. Araba yoksa geçersin de arabalar varken yani sen 10 kişi biriktin diye yola atlamanın bir anlamı yok benim gözümde. Arkadaşlar videoda ses nasıl çıktı bilmiyorum. Ama şu anda boğaz açıkken bu şekilde bir ses yakaladık. Benim hoşuma gitti, bilmiyorum. Egzozu da delerim belki. Çünkü egzoz delmiş birisine denk gelmedim henüz. Kendim delip belki böyle bir ilk yaparım. Şey olarak yani hani karşılaşmadığım için. Kendim ilk kez deneyip hadi geç bakalım otobüs.
Yani bunu sevdiğime göre egzoz deldiğimde de çıkan sesi seveceğim muhtemelen. Farkı işte boğazdan gelmek yerine egzozdan gelmesi olacak. Egzozu sarmak ve açık ses arkadaşlar böyle. Bu videoyu da bu şekilde anlatmış olalım. Yakında bu videoyu paylaşalım. Yani RPM Garaj olarak biliyorsunuz bir oynatma listemiz var artık. Bu tip motosiklette yaptığımız değişiklikler, motosikleti sürmediğimiz haliyle yapacağımız değişiklikler tarzı şeyleri RPM Garaj oynatma listemizde oynatıyoruz. Orayı da takip ederseniz seviniriz arkadaşlar. Oynatma listelerine videoya ekleriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.